Merhaba arkadaşlar, Efe Cotak <clears throat> yeni bir challenge ile da hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, öncelikle bir duyuru yapmak istiyorum. Hani benim bu kadar challenge, e, yeme challenge, yani challenge göndermemin sebebi e, arkadaşlar yani bu vlog, yani bu kanalda hiç oyun gelmediği için gelmeyecek de zaten hiçbir zaman. Onun için arkadaşlar bayağı çoğunlukla challenge gelebilir. E, vlog da gelebilir, bilmiyorum. Yani gelecek bayağı bir şey. Evet arkadaşlar, ben sizi bekletmemek istemiyorum. Burada bir, bir tabak, bir portakal var. Portakal! Çok seviyorum. Portakalı ben çok seviyorum arkadaşlar. E, yani sevdiğim bir meyvedir. Ama en sevdiğim değildir. Ama portakal! Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bayağı da çok ama. Şimdi ben bunu yemeye çalışacağım. Bir, iki, üç. Bismillah. Evet. Çok ekşi lan. Zaman alabilir. Aa, ağır lan. Arkadaşlar bayağı ekşi. Aa.
Isırdım ben şu an. Bir dakika durdurayım videoyu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şey, portakalla kabuk çıktı da. Bu değil. Arkadaşlar artık <clears throat> yiyemedim. Daha yeni kahvaltı ettim. Yiyemedim arkadaşlar. Yani artık portakal bile yiyemedim yani artık portakalı bile yiyemiyorum. Su challenge'ı da yapmıştık. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.